Zaten Fatih Sultan Mehmet şey demiyor mu kendine? Kayseri Rum. Ben Roma İmparatoruyum. İlber Ortaylı diyor ki üç tane Roma vardır. Pagan Roma, Hristiyan Roma, Müslüman Roma. Müslüman Roma da Osmanlı'nın ta kendisi.
Silmemiş yani geçmiş. Yıkmamış.
Kesinlikle hayır.
Ben devamıyım demiş.
Kesinlikle hayır. Sultan Vahdettin dönemi, Vahdettin en son, o yüzden Vahdettin. Bak Abdülhamit Selim fark etmez. Sultan Vahdettin dönemi metal paralara bak. Konstantiniye yazar. Bu şehrin adı Konstantiniye'dir. Cumhuriyet'ten sonra, Mustafa Kemal yönetimindeki Cumhuriyet'ten sonra bu şehrin adı kanunla İstanbul oldu. Konstantinopolis'in kullanılmasını Cumhuriyet yasakladı. Osmanlı'da bal gibi de buraya Payitaht, Dersaadet, Konstantiniye, sonra İstanbul oldu.
Osmanlı'nın dille bir sorunu yok
Osmanlı'nın dille, Osmanlı'nın isimlerle en ufak bir sorunu yok, kompleksi de yok. O yüzden mesela Fethiye Camii diyebilir miydi Ayasofya'ya? Fatih derdi.
derdi.
Kim karşı çıkabilir? Ama adı Ayasofya.